İyi misin?
Sefer, ben bugün sana çok haksızlık ettim. Sonuçta sen de emir kulusun.
Öyle Sema. Vallahi ne yaptıysam senin iyiliğin için yaptım. Yalanım varsa iki gözüm önüme aksın.
Biliyorum. Ama ne olur sen de beni anla. Bu mesele benim için çok önemli. Sonuçta babası gözlerinin önünde vurulan sen değilsin.
Sema,
Ben sana bağırdım. Bilmiyordum babanın emir verdiğini. Bilseydim yapmazdım. Lütfen beni affet.
sen de bana bir söz vereceksin. O adamın peşine takılmayacaksın, tamam?
Merak etme. İyi geceler.
Konuşabildin mi Sema ile?
Hayır. Tam olarak ne diyeceğiz?
Kayıtsız şartsız bir barış imzalayacağız. Bundan sonra Bahri ne derse o olacak. Ne yapalım Necdet? Bükemediğimiz bileği öpeceğiz biz de.
Yarın ilk iş arayacağım.
Ulan uzaktan gören de seni adam sanır.
Şimdi her şey bitti mi?
Biter mi ya? Ünsal'la Mümtaz gider, Ali ile Veli gelir. Söyle abi.
<laughs> Bu Zafer var ya yola geldi galiba.
Niye? Hayırdır?
Bu Bahri ile barış imzalamaktan bahsediyorlardı.
Dümendir o ya, inanma.
Ya ne dümeni Poyraz? Sabaha kadar ikisi de 3,5 attı vallahi ya. Kaçacak delik aradılar. Acayip tırstılar. Bunlar yarın Bahri'ye telefon edecek. Elini öpmeye gidecekler.
Hadi ya. E iyi. Sen devam et o zaman. Tamam.
Kim o?
Hiçbir arkadaş ya. Hadi uyu sen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.